İmanın en son ve külli istinat noktasını. Nedir bu? Allah'a iman. En son nokta burası. İslam'ın en son dayandığı yer, etrafındaki sünnet çemberi kırılır, adab çemberi kırılır, vacip çemberi kırılır. En sonunda gelir, Allah var mıdır, yok mudur'a dayanır. Yani tevhide dayanır. İşte Risale-i Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktasını kuvvetli ve kat'i beyan olduğundan, çok kuvvetli ve kat'i beyan ediyor Allah'a imanın ehemmiyetini, gerekliliğini, zaruretini. Bu hasiyet Ayet-i Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Ve bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman, imanın ve küfrün çarpışması, mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Artık sünnet-i seniye-i müdafaa hali kalmamış. Vacibi müdafaa hali kalmamış. Adab kökten gitmiş. Bid'atlar sel gibi, karanlık gibi ortalığı kaplamış. Bu vaziyette mübareze-i küfür ve iman doğrudan doğruya tevhid meselesi üzerinde yoğunlaşıyor. Allah var mıdır, yok mudur? İster bu alenen söylensin, isterse içeriden beslesin bunu. Cemaatin ön safına gelip Hürriyet gazetesini ayakkabısının içine sokan adamda problem var. Alelacele namazı külleyip bir ona ne diyorlar televizyondaki şeylere? O arka arkaya devam eden şeylere.
Dizi.
He? Dizi. Ha. Diziye yetişmeye çalışan adamda problem var. Tevhid problemi var. Tevhid problemi var. Bu hasiyet, evet, bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son nokta istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sahrada, bu eski kitaplarda sırada yazıyor. 58 baskılarında sırada yazıyor. Burada sahraya çevirmişler. Fark etmez. İki tabur çarpışıyorlar. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat muharribesini kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye için her vasıtayı istimal ederek ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanıyor.
Kendi tarafının moralini takviye etmek ve ehli iman taburunun moralini bozmak için her vasıtayı kullanır. Ehemmiyetli bir istinadgahını kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır. Ayine ayine fetva listesi. İtiraf edelim ki biz hepimiz buna destek verdik. Ben de dahil, mahiyetlerini bildiğim halde 40 senedir bağıra bağıra bunların nurculukla alakası yok dediğim halde bacım bana telefon etti. Yeğenim, kız yeğenim bana telefon etti. Dedi dayı bizim çocuğu istiyorlar dedi. Yani bunlar parlak çocukları seçiyor böyle, zeka parlak. Göndereyim mi? Dedim kızım üniversitede okuyacak bu çocuk. Orada kimle karşılaşacak, kimle ne yapacak? Ya bunu muhafaza etmek mümkün değil. Hiç olmazsa bu adamlar namaz kıldırıyordu. Gönder hiç olmazsa namaz kılsın. O çocuk şimdi babasını öldürmüşüm gibi bana düşman. Orada yetişti. Babasını öldürmüşüm gibi bir cemaatta katiyetle benim olduğum yerde oturmaz. Öyle düşman yapmışlar yani. Aczmendi'ye ve şahsıma öyle düşman yapmışlar. Ama hepimiz destek verdik yani ne yapacaksın? Anadolu'nun hepsi. Bugün onun teresübatını toplayanların hepsi de zamanında bunlar namaz kıldırıyor, oruç tutturuyor. Bunların mahiyetini bilinmedi mahiyeti. Devleti işgal edinceye kadar bilinmedi. Bu Anadolu'nun ihtiyat kuvvetiydi. Hepimiz bu gençlerin bazı mevkilere, yerlere gelip İslam'ı ihya edeceklerini ümit ettik. Anadolu'nun hepsi, siyasisi de, vatandaşı da yorganını sattı, yardım etti. Öyle değil mi? İşte bu Anadolu'nun ihtiyat kuvvetiydi. Ne yaptılar o ihtiyat kuvvetini? Ehemmiyetli bir istinadgahını kendine temayül ettirerek, düşman ehemmiyetli bir istinadgahını kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır. Aynı aynı ne oldu? NATO, Amerika, Mossad maalesef bizim çocuklarımızı Anadolu'ya düşman yaptı. Vatanına düşman yaptı. Dinine, imanına, örfüne, adetine düşman yaptı.
İhtiyat kuvvetimizi dağıttı. Ayna aynına. FETÖ hadisesi ayna aynına Risale-i Nur'da yazıyor. Müslüman taburunun her bir neferine karşı, dikkatinizi çekiyorum buraya. Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyetçilik ve komitecilik ruhuyla mütesanit bir cemaat gönderir. Cemiyetçilik ve komitecilik ruhuyla mütenasip bir cemiyet gönderir. Her bir Müslümana karşı böyle komitacı ruhuyla yetiştirilmiş bir cemaat gönderiyor. Komitacılığı iyi kötü nurcular bilir. Komitacılık ruhu ayrı bir şeydir. Küba'ya Fidel Castro komutasında 10-11 kişi bıraktılar. Amerika'nın yanında, Amerika'nın göbeğinin içinde 11-12 kişi bıraktılar. Fidel Castro Amerika'yı bağırda bağırda orada bir komünist devlet kurdu. Komitecilik böyledir. Mao'yu yine 15-16 kişiyle Sicilya adalarında yetiştirdiler, götürdüler. Koskoca Çin'i, dünyanın yarı nüfusu sınırdan içeriye bıraktılar. O Mao orayı Kızıl Çin yaptı. Komitecilik. Körü Türkiye'de İngiliz elemanı olarak yerleştirdiler. Hilafet devletini laik bir devlete çevirdiler. Komitecilik ayrı bir şeydir. Komitecilikte kaybetme yoktur ölünceye kadar. Tek başına mücadele eder. Üstad Bediüzzaman gibi. Tek başına. İkinci adam gelirse Allah razı olsun. Gelmezse problem değil. Komitecilik ruhu budur. Onun için Üstad diyor, bir beldede bir talebem varsa orayı fethedilmiş nazarıyla görüyorum. Komitecilik ruhu işte. Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin bir sohbette söylediği, artık nasıl bir haleti ruhiye ile onu söyledi bilemiyorum. Böyle medrese dolu, dedi ki, elbette sizin buraya gelmeniz beni sevindiriyor. Ama şunu iyi bilin. Hiçbiriniz buraya gelmeseniz ömrümün sonuna kadar buraya gelip dersimi yapıp gideceğim dedi.
Komitecilik bu işte. Bu azim, bu cehd. Ne diyor? Kimin himmeti milleti ise o tek başına küçük bir millettir. Tek başına küçük bir millet vasfını kazandırmak. Keveşeden bir şey çıkmaz. Lepe bir şey olmaz. Fertler üzerinde durmak lazım. Fert olmak lazım. Fert olmak lazım. Tek başına. Bütün cihanı küfre karşı 24 saat o enerjiyi, o atom bombasını kalbinde saklamak lazım. Bütün cihanı küfre karşı. Hiç unutmayacak davasını, derdini. Eli işte güçte, kalbi atom bombası. Hedefinden şaşmayacak. Komitecilik budur. Bediüzzaman'ın istediği talebe de budur. Bediüzzaman istediği talebe de budur. Ankara Polatlı'da Osman Efendi vardı. Herhalde daha hayatta zannediyorum. Oranın vaaziydi. Sonra merkeze alındı bazı şeyler. Oranın vaazı Osman Efendi. Gittim, Polatlı'ya tayinim çıktı. Yedek subay olarak. Gittim, onu gördüm. Konuştum biraz. Neyse, tafsilatını geçmiyorum. Bazı çok gayet bir hatırasını anlattı. Dedi ki Üstad Hazretleri Emirdağ'ında sabahleyin çıkardık. Bizim sırtımızda kitaplar çuvallarla, Üstad da önde bizden 10-15 adım önde yürürdü. Öylece giderdik. Mahallemize varınca, çamların arasına varınca Üstad taksim ederdi, tasihat yapardı. Bir gün yine gidiyoruz. Baktım diyor Üstad telaşlandı. Üstünü aramaya başladı. Hemen çuvalı bıraktım, koştum. Buyur üstadım, emriniz var. Dedi ki ben tabancamı unutmuşum. Revolverimi unutmuşum. Niye hatırlatmadın? Şimdi dedim ki üstadım telaş etmeyin, biz hazırlıklıyız. Nasıl hazırlık? Ben diyor böyle bir pala taşıyorum daimi şuramda.
Halayı böyle çektim gösterdim. <laughs> Üstad diyor tebessüm etti, sırtına vurdu. Geçelim geçelim dedi diyor, yoluna devam etti. Bunlar üstadın kapısında 2-3 tane nöbetçi yola çıktıkları zaman da en aşağı 5-10 tane çevrede kendisini takip edildiği bir vasıfta. Bir revolverim varken ikincisini de aldı. Hulusi Bey tebessüm ederek söylüyordu. Kendisini ziyaret et, gittim diyor. Diyor dedi ki sen tabancadan anlarsın gel hele kardeşim. O yeni aldığı tabancayı bana gösterdi. Dedi ki nasıl tabanca? Dedi üstadım çok mükemmel. Güldü diyor. <laughs> İkinci tabanca. Mesele tabanca değil. Tabanca alın değil. Evvela içeriye tabancayı koymak, bombayı koymak, hedefi göstermek. Kainat yıkılsa bir atom çekirdeği şeklinde mevcudiyetini muhafaza etmek, hedefine kilitlenmiş adam olmak. Komitacılık işte. İkinci adamla komitacılık olmaz. İkinci adamı bekleyen komitacı olamaz. Gelirse Allah razı olsun. Benim işime yardım ediyor. İkinci adamı gözetleyen, ikinci adamı bekleyen adam komitacı olamaz. Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin bir sohbetinde biz bu rejimi asla kabul etmedik. Aynen öyle. Asla kabul etmedik. Asla kabul etmedik. Ve çok güzel de bir misal söyledi. Bu Elazığ'da şimdi büyük cami yapıldı ya, Saray Camisi. Oranın yerinde çok güzel böyle minyatür bir cami vardı. Ahşap güzel bir cami vardı. Hapishane camisi diyorlardı orada. Bitişi hapishaneydi. Ben o hapishaneyi hatırlıyorum. Dört duvar, içinde mahpuslar serbest. Eski hapishane öyleydi. Diyordu, Hulusi Bey anlatıyor. Diyordu biz orada namaz kıldığımız zaman bir tane meczup vardı. Hepimiz secdeye gidince diyordu, o gelirdi kapıya dayanır dedi ki, namussuz olun namussuzlar, teresler. Her şeyi kabul edin, başınızı yere koyun, bilmem neyinizi havaya kaldırın ki Allah'ı kandırasınız, öyle mi? Der giderdi. Bunu Hulusi Bey anlatıyor.
Ondan Allah kanmıyor. Davada hiç kanmıyor. Bediüzzaman'da hiç kanmıyor. Bediüzzaman'da hiç kanmaz. Sinesinde atom çekirdeği taşıyanlar da olması lazım. Komitecilik bu. Biz lepe halindeyken, dağınık haldeyken düşmanlarımız cemiyetçilik ve komitecilik mahiyesiyle mütesanit bir cemaat gönderiyor. Hem de bir ferdin üstüne. Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar. O tabura der. Müslüman taburuna der. Nedir? Meyus olma. Meyus olma. Korkma. Kapalı yerlerde mi zikri yasak etmişler? Meydanlarda yap. Şeriat kelimesini yasak etmişler. Bağır, kuracağız de. Üstlerine üstlerine yürü. Ankara'ya sefer tertip et. İstanbul'a sefer tertip et. Bunlar akılla fikirle olmadı. Bize bu işi yaptıranlar yaptırdı. Bizim baba yiğitliğimizden değil. İşte o meyus olma bağırması Aczmendi. Çok sarih, çok net, çok açık bir meseledir. Senin öyle sarsılmaz bir noktaya istinadın ve öyle mağlup edilmez muhteşem orduların ve tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki dünya toplansa karşısına çıkamaz. Korkma, yürü. İşte FETÖ hadisesi ihtiyat kuvvetimizdi. Anadolu'nun, daha doğrusu bütün İslam'ın ihtiyat kuvvetiydi. Dağıttılar. Ele geçirdiler. İhtiyat kuvvetimizi dağıttılar. Ondan sonra Aczmendi fırladı. Aynen denk geliyor, denk geliyor. Allah körü gönderdi, Bediüzzaman'ı çıkarttı. FETÖ'yü gönderdi, Aczmendi'yi çıkarttı. Allah'ın işlerine akıl ermiyor. Böyle yapıyor, hep böyle. Firavun'u getiriyor, Musa'yı çıkarıyor. Ben kurban olam sana. Musa'yı çıkaracaksan bu Firavun nedir? Firavun'a eyvallah ise Musa'yı niye gönderiyor? Böyle oluyor. Allah'ın işleri böyle. Ne diyelim? Körü gönderiyor, Bediüzzaman'ı gönderiyor. Bir tarafında roverler, bir tarafında hançer, püsküllü sarık, 40 düğme yemek, yelek, körüklü çizme. Bediüzzaman. Buna karşı onu çıkarıyor.
FETÖ'yü gönderiyor. Beçare fakir şu Aczmendileri çıkarıyor. Ben kurban olam sana. Faydası böyle. Ama ne NATO, ne Amerika, ne Mossad, ne FETÖ. Aczmendi koymuş yumruğunu.
Allahu Ekber.
Aczmendi yumruğunu koymuş.
Allahu Ekber.
Aczmendi yumruğunu koymuş.
Allahu Ekber.
Hiç çaresi yok. Ben bazen laf olsun diye ya onlar ya biz diyorum. Hayır. Biz.
Tekbir! Allahu Ekber!
Biz. Biz. Yahudiye Filistin Ayasofya Hiç çaresi yok.
ölür! kurtulacak! açılacak!
Hiç çaresi yok. Adetlere güvenmiyoruz. Sayıya güvenmiyoruz. Bir tekimiz varsa bu olacak. Bir tekimiz. Bir tekimiz varsa bu olacak. Allah'ın inayeti. İşte bu cemiyetçilik ve komitecilik mayesine karşı şer güçlerinin Allah cemiyetçilik ve komitecilik ruhuyla Aczmendi'yi gönderdi. O ne ruhtu Ankara'nın üzerine yürürken? Ne ruhtu öyle? O benzinlikte bizi durdurdular. Ne dedim ben? Arkadaşlar, polise, askere müdahale yok. Elimizi kaldırmayacağız. Ölüme gitmek isteyen iki adım ileri geçsin. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir tekiniz geri kaldı mı? O yürüyüş var ya, o yürüyüş, onun önüne duracak şey yok. Oraya atom bombası koysalar yanımızda çocukların çatapat tabancası gibi kalır. İşte bu komitecilik ruhu Bediüzzaman'ın fakir fukara ama Aczmendileri ne yapayım? Aczmendileri. Lillahil Fatiha. Evet, başka sual varsa